Kızlık zarı onarımını toplumumuzda on kişiden biri onaylıyor. Kadın evlenmeden önce bakire olmalı, cinsellik gizli, kötü, çirkin, evlendikten sonra da tutkulu, aşık, cinsellik konusunda çok bilgi sahibi bir kadın bekleniyor. Çiftin kafası iyice karışıyor bu durumda tabii ki. Yeni evli çiftlerin daha ilk gecelerinde şu an belki var mı yok mu diye düşünebilirsiniz ama çok geniş bir coğrafyadayız. İşte kanama oldu mu, birleşme oldu mu diye bekleyen aile bireyleri, stres altında yaşanan cinsellik e, ve e, kanama oldu olmadı diye cinayetler, intiharlar e, ve çok kötü, hani üçüncü sayfa haberleri dediğimiz kötü durumlarla karşılaşabiliyor çiftler. E, oysa ki yapılan tüm bilimsel çalışmalarda şunu göstermiş, e, ilk cinsel birleşmede kadınların en az yarısında herhangi bir kanama olmuyor. E, ve toplumumuz hala bu konuda eksik bilgiye sahip olduğu için de kanama olmayınca e, panik halinde işte e, kızlık muayenelerine gidilmesi, e, aa evet bir şey oldu mu olmadı mı? E, onun için de şöyle diyor, yani toplumda yapılan araştırma sonucunda da diyor ki on kişiden biri aa, erkek için önemliyse madem hani gitsin yaptırsın. Ne yazık ki üzülerek söylüyoruz ki kadın doğum uzmanlarının pek çoğu e, en çok yaptığı müdahalelerden biri kızlık zarı onarımı. E, bu tabii ne kadar dürüst bir başlangıç oluyor ilişkide, nasıl bir e, temel oluşturuyor evlilikte düşünebilirsiniz. Aslında her zaman dürüstlük e, ve samimiyet, yakınlık, paylaşmak çok daha mantıklı ve sağlıklı olacaktır. E, kadın cinselliği değişik çağlarda, değişik toplumlarda hep baskılanmış, hep sorunlar ortaya çıkmış. E, pek çok ülke biraz daha e, entelektüel anlamda, bilgi anlamında daha ileri, bazıları daha geride. Bizden daha geri olan ülkeler de var. E, fakat en büyük sorunlardan bir tanesi de e, sağlıklı bilgiye ulaşmak önemli. Yanlış bilgilendirmeler, e, yanlış e, bilgilerin e, içselleştirilmesi her zaman sorun oluşturuyor. E, evlerin enerjisini ne dedik? Anne belirler. Kadın ve anne iyi olursa e, ilişki iyi olur, ev iyi olur, toplumumuz iyi olur. Toplumumuzun sağlığı için bireyden topluma e, hep birlikte bilgilenerek cinselliğimizi bir düzene sokabiliriz, değil mi?